Neoklasik mimarinin saray mimarisiyle buluştuğu Van'da otelcilik alanında yepyeni bir hizmet anlayışı ile hizmet veren Elite World Otel'e konuk oluyoruz.
Elite World Otel. İhtişamlı görüntüsüyle büyüleyen ilimiz Van'ın özgün otellerinden olan Elite World Otel, neoklasik mimarinin saray mimarisiyle ahenkle buluştuğu 5 yıldızlı bir otelin sunabileceği tüm hizmeti bünyesinde bulunduruyor. Konforlu 230 oda ve suite modern teknik ekipmanla donatılmış toplam 1200 kişi kapasitesindeki otel, yöresel yiyecek servis hizmeti ile eğlencenin tadına ulaştırdığı canlı müzik merkezi ile ve daha pek çok ayrıcalığıyla misafirlerini ağırlıyor. Elite World Otel, Van Bar ve Night Club, tam donanımlı sağlık merkezi, fitness ve spa merkezleri, health center, ayrıca özel günlerinizde hizmetinize sunulan konforlu toplantı ve eğlence salonları ile Elite World Otel bir otelden daha fazlasını bünyesinde bulunduruyor.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Elite World Van Oteli, Elite World Otelleri zincirinin 3. halkası. 4. otelimiz de İstanbul'da 2013 yılı içerisinde açılacak. Bizim Van'daki otelimiz ve diğer otellerimizin özelliği neoklasik tarzda yapılması. Bir saray mimarisi var. Girdiğinizdeki hem yüksek tavanlar hem de kullanılan malzeme olarak saray mimarisi tarzında neoklasik yapıldı. Bütün odalar, kullanılan malzeme özellikle birinci sınıf seçildi. Van'da bu detaya daha çok dikkat edildi. O anlamda da zaten otelin girişinden itibaren dikkatinizi çekmekte. Elite World Otelleri büyüyen bir zincir. Lux International Hotel grubunun çatısı altında hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda Türk Hava Yolları ile olan anlaşmamız nedeniyle Miles and Smiles ayrıcalıklarından da misafirlerimiz faydalanabilmektedir. Bizim 230 odamız, 460 yatağımız var. Onun dışında 8. katta özel bir katla misafirlerimize hizmet veriyoruz. Bu katın ayrıcalıklarını ben size kısaca bahsetmek istiyorum. Bu katta 2 tane kral dairemiz, 3 suite dairemiz bulunmakta. Ayrıca özel bir kahvaltı salonu ve iş merkezi anlamda kullanılabilecek bir lounge kısmımız var. O anlamda da misafirlerimizi o kata bekliyoruz. Bütün otelimizle birlikte o katta bir ayrıcalık yaşayabilirler.
Otelimizin diğer bölümlerinden de müsaade ederseniz biraz bahsetmek istiyorum. Otelimizin Fit Life Sağlık Merkezi adında büyük bir sağlık kulübümüz var. Burası 1700 metrekare alana sahip. Yarı olimpik bir havuzumuz spa ve fitness'tan oluşuyor. Fitness bölümümüzde modern cihazlarla donatılmış bir alandan oluşuyor. Burada uzak doğudan gelen Bali terapistlerimizle misafirlerimiz rahatlayabiliyorlar. Özellikle bu şekilde otelimiz genel itibariyle. Bir de en son olarak özel bir restoranımız var. Oradan size bahsetmek istiyorum. Tepe Ocakbaşı restoranımız. Burası ulusal ve uluslararası mutfağıyla ve yöresel kebaplarıyla yine özel bir restoranımız. Burayı da size misafir etmek istiyoruz. Van'ın en büyük özelliğinden biri bahsettiğiniz gibi kahvaltımız. Geniş bir portföyde serpme mezeler şeklinde sunuyoruz bunu. Ve özelliklerinde işte otlu peynirimiz, murtağımız gibi şekilleniyor. Bunun özellikle kahvaltı salonumuzda bütün misafirlerimize ikram ediyoruz. O anlamda da biz 5 yıldızlı hizmeti Doğu'nun konukseverliğiyle birlikte misafirlerimize burada sunuyoruz.